Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün kargodan gelen Blue'yu inceleyeceğiz. Ee, sahibinden de aldım. O yüzden kutusu yoktu. Kutuyu da açtım. Ee, şöyle ağzı açılabiliyor. Çipi de şurada. Bak böyle. Buradan uygulamasını yükleyince dinozor açılıyor veya bu D N A'sı herhalde. Ee, sesi yok. Sesi yok. Ama kaç yeri oynuyor? bir, iki ayakları, üç elleri, dört ve beş. beş tane yeri oynuyor toplamda. Blue'nun zaten ismi bu yanındaki şeylerden geliyor. Jurassic World'u bilenler biliyordur. Ee, başka benim yan olarak bir Dilophosaur'um var. Şöyle ağzını açabiliyor. Şöyle biraz elim oldu ama bunu birkaç yıl önce almıştım. Bir de Stegosaur'um var. Onun da şöyle özellikleri var. Blue çok nadir bir oyuncak ve yedi yüze bulmuştum. Çok mutluyum şu anda. Stegosaur'umun şurada bir düğmesi var. Düğmesiyle böyle yapabiliyor. Aynı tarafın ters tarafında ise böyle döndürebiliyor. Onun ee, şöyle çipi de burada. Böyle bir yerde çipi. Dilophosaur'un ise çipi çok farklı bir yerde. Şöyle açayım. Böyle bir yerde. Birkaç tane daha dinozoru alacağım. Onların da videosunu çekeceğim. Birkaç tane daha evde var. Yerini bilmiyorum ama bulursam videosunu çekeceğim. Velociraptor. Şimdi dinozorları şöyle koyalım. Dilophosaur ve Stegosaur. Blue'yu aldığım için çok mutluyum. Bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.